Arkadaşlar bu oyunu oynamak istemiştim. Bilerek yeniden başlattım. Ya ya buna göre çok şey geliyor. Lan. <laughs> Ama ben yeniden yapacağım. Bak üç yıldız aldım mesela. Arkadaşlar üç yıldız aldım. Bilerek. Ben ya nasıl? Ya nasıl bir şey? Ne yapayım? Bu niye yürüyemiyor? Oyun saçma tarafı şu niye niye yürüyemiyor? Aha vallahi kırdım. Aha vallahi lan gelsene. Lan. Oha vallahi çıktı. Level complete. Yam yam yam. Hmm, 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 ya. Hmm, hmm, hmm. Level yam yam yam. Yam yam yam. Lan ha. <laughs> Ya ben öyle düşünmüştüm zaten. Ya niye olmuyor? Ne yapmam gerekiyor anlamadım onu ben. Ya tutunsana. Aha vallahi tuttum da. Ya ben bunu anlamadım ki niye olmuyor? Yeniden başlayacağım. Ne diyeyim? Yeniden başlayacağım. Anladım. Heh böyle. Ya. Ölüm oradan. Güzel ya. Ben bunu anlamadım hiç. Hiç anlamadım.
Ya of. Şeker uçuyor ama bana gelmiyor ya. Zaten hep böyle oluyor ya. Ya ben böyle şey... O şekeri havada mı tutacağız ya? Aha valla ya. Ama ya. Çok sıkıyor. Ve bunu nasıl yapacağız? Ya gel. Sonunda be. Yam yam yam. Ee, ne olacak? Aha vallahi yakaladım. Haha. Bir yıldızla da olsa yakaladım mı yakaladım arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim açıp like'ınızı bırakmayı unutmayın. Şu yıldızsızları da bir yapalım. Ha tam bu olmuş. İşte bu olmamış. İki. Ee, yam yam yam. Bana ne, ben bunu yeniden yaparım.
Ah vallahi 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 üç yıldızla yaptım. Vallahi üç yıldızla yaptım. Lan ne oluyor ya? Telefon kafayı yedi. O, ya gitsene. Hı hı. Neyse yeniden başlayayım. Aha. İki yıldızladı. Ne oğlum, iyi ki bir şey yap yapacağız dedi vallahi bunu ya bu, bu bir yıldız bile kalsa olur. Bu iki, bu sıfır yıldız bile kalsa olur. Buna çünkü iki saat uğraşamam. Baksana zar zor yapıyor. Oha vallahi oldu elinde sonunda. Bana ne bana ne. Neyse yeniden yapacağım. Lan ya. La. Neyse bununla hiç uğraşmayacağım ben. Ben bunun ne olduğunu hatırlıyorum. Lan oğlum. Ya ben bunu yeniden başladım. Şuydu. Hatırladım çünkü oydu. Hey yam yam yam. Oha lan. <laughs> İki yıldız da bitirdim. Şansa bak. Bu sıfır yıldız bile olsa olur. Çünkü nesi? <laughs> İşte. Umur ilk iki bin altı. Ya ben bunu çok kötü yaptım. Ee, işte olmayacak. Aa, vallahi oldu. Aman.
Yok. Olmadı işte. Tamam tamam. İşte olmadı. <laughs> He. Olmuyor ya. Olmuyor. Niye duvara çıkamıyoruz? Ne kadar ne kadar zor bir oyun ya. Neyse bunu. Ya ya anca zaten şey. Yon. Ya biz zaten başımıza bu belaydı ya. Ya o ya. Şaka mı ya? Şaka mı ya? Ya. Ya. Ya ben nasıl yapayım? Nasıl istiyor bu oyun ya? Umurumda da değil. Sıfır şeyle de olsa benim umurumda da değil. Benim umurumda da değil. Ben burayı az önce yapmadım mı zaten? <laughs> Lan. Neyse <laughs> kırana kadar. La. <laughs> Ben böyle şey. <laughs> Baksana ya. Ana ben o şimdi vazonun şeyini nasıl yapacağım?
Neyse şunu kapatayım arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim açıp like'ınızı bırakmayı unutmayın. Neyse biz de... Ya oğlum ben böyle... E ben nasıl yapacağım? Dur yeniden başlayayım. Ya. Ha, vallahi kırıldı. Acık daha kırılır mı acaba? Aha. Ne yapayım ne yapayım? Benim dakikalı umurumda değil bu arada. E, kendisi lan gelsene. Geliyor. Eee ya önüme girmesi gerekmiyor ya. Ya iyi ki biz zaten bizim... Ya ben bunu videoda, ay videoda diyorum, Google Play'deki şeylerine bakarken böyle altından geçmiyor muydu? Gel lan buraya, sen de geleceksin. Hadi gel gel. Ha tamam işte öyle. Ha evet gerçekmiş. Sadece ben yapamıyormuş. Aa gel buraya tamam. Allah. Yam yam yam. Ya ben burayı... Burası çok gıcıktı işte. Ya. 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 Ya iyi ki bu o tarafa gideceğim dedik var ya. Bize değil, bize değil, o tarafa. O taraf. Bu niye bu kadar geri zekalı? Aha vallahi tuttum. İki yıldız, bir yıldızın lafı mı olur be? Ee, yam. Ha. Şeker. Şeker ya. Bir tane de ondan gelecek ya. Evet bir tane sonra şeker. Aha vallahi gel. Bir, bir tane gitti yaşasın. Az önceki bir yıldız. Tamam şimdi buraya geçiyoruz. Lan. Ah vallahi geçtik. Bu piramitler nasıl bir şey şimdi? Bu ne? Çok basit. Lan. Ben böyle şey.
Aa vallahi. Ya. Ee, nem nem nem. Ha, işte böyle. Ee, çok basitmiş. <laughs> Çok basitmiş dediğim iki saat tutunamadığım şey. Buradan ama ben yeniden. Ya git sen şöyle. Sen de düzel bakayım ha. Bu da zaten bu ya kutu sen bir çık ya. Neyse ben de böyle yapacağım, ne yapalım. <laughs> Nyam nyam nyam. Gelsene. Gelmiyor. Gel şekerimi ver. Şükür. Lan şekerimi versene. Ha. <laughs> Nom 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 nom. Bu mu ama ya? <laughs> Aşağı düşürme. Lan. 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 Ben bunu istiyorum. Abi bu vakanı, vagonu indirsene. <laughs> İndir abi bu vagonu. Abi indir lan bu vagonu abi. Abi. Abi indirsene abi bu vagonu. Abi indireceksin, çok bir şey yapmayacaksın işte. İndir indir abi, düşsün yere indir ha. Ya şimdi ben nasıl düşeceğim? Lan! Lan! Yanlışlıkla bir şey buldum. Ama bak şuraya gitti. Ya bu değil. Benim de şimdi yere düşmem gerekiyor. Aa valla ya. Yere düş, yere düş, yere, yere düş. Yere düş ya. Yere nasıl düşeceğim ben? Hah, tamam düştüm. Ben yanlışlıkla bu topu nasıl buldum ya ama. Şimdi ben o topu istiyorum ama.
Gel lan ya. <laughs> Ya. Gel buraya. Aha vallahi aldım. Ama çok zordu. Ne yapayım, çok zordu. Lan. Ya. Anladım anladım. Lan oğlum. Düş düş artık. Lan oğlum düş artık. Düş düş. Gel şimdi buraya. Ya oğlum kuleyi çekemiyor muyum ben? Ya. Ya ben böyle. Ya hadi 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 hadi. Aman. Lan. O sırada Max benim yukarıdaki yıldız vurduğum şekil. iki yüz oldu. İki saattir böyle yapıyorum ama bir şey değişmiyor. <laughs> Ya ben geçiyorum burayı. Emin ederim. Geçeceğim oğlum. Ama ben burayı yapmak istemiyorum ya. Çünkü iki saat böyle oluyor. Git git. Git git git. Ha. <laughs> Ya ben böyle işi. beş yüz oldu mu?
<laughs> beş yüz olsun bitireceğim. Emoji. Bu ne? Lan bu ne? Niye gülüyor? Bu hıyar niye gülüyor ya? Amerikan bayrağını alacağız galiba. Çünkü orada bayrağı gösteriyor. Anladım o zaman onu. Ya arkadaşlar bak şu işte. O, o, oha! Lan! Oha oğlum yoktum. Lan. Bu çok basit. Ya. Basit dedim böyle olmaz. Biz bunu ne yapacağız? Lan. Hı. Ya oğlum. Oraya uzanıyor muymuş? Neyse arkadaşlar biz burada bitirelim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp like'ınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.